Zincirlerle bir Noel ağacı inşa edebilir misin? Bu bin dokuz yüz doksandan kalma bir bulmaca. Bazı zincirler çiftler halinde, bazıları ise üçlü gruplar halinde birbirine bağlı. Zincirleri rastgele, plansız bir şekilde düzenlersen bazı zincirler tabana artık sığmayacaktır. Elbette farklı düzenlemeler deneyebilirsin ama sadece sezgisel olarak yerleştirirsen başlangıçta sorunsuz ilerler. Ancak sorun her zaman olduğu gibi en sonunda tabana uymayan bir zincirin kalmasıdır. Peki çözüm nedir? Gördüğün gibi bu düzenleme doğru ancak yanıltıcı bir kısım var. Burada, köşede kalan zincirler böyle veya böyle yerleştirilebilir. Bu durum kalan zincirlerin tamamen farklı yollara yerleşmesine neden olur ancak bulmacanın sadece tek bir doğru çözümü vardır. Doğru çözüm şöyledir ve onları yukarıdan yerleştirmeye başla. Bu rotayı takip et ve yerleştirmeye devam et. İki rota sonunda sağ alt köşede birleşecektir. Böylece eksiksiz bir Noel ağacı elde edeceğiz. Bu bulmacayı beğendin mi?